Verilen bilgilere göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Halide Edip Adıvar, Ateşten Gömlek. Milli mücadele içinde aktif bir şekilde yer alan ve bunu eserlerine taşıyan yazarların başında Halide Edip Adıvar gelir. Ateşten Gömlek romanında ateşten günlerin birbirini kovaladığı sancılı bir dönemde İzmir'in ve Kurtuluş'un meşalesini yakan Ayşe Hemşire çıkar karşımıza. Hasta haliyle şehir şehir doktorunu arayan milli mücadele kahramanı Ayşe Hemşire. Eşini ve çocuğunu savaşta kaybetmiş acılı bir yürektir Ayşe Hemşire. Ateşten Gömlek aynı zamanda milli mücadeleyi konu alan filmlerin de ilki olmuştur. Hemen bakalım. Kitap Batı cephesini konu almıştır. Kesinlikle doğru. İzmir ve çevresinin kurtuluşundan bahsettiği için orası da Batı cephesine dahil olduğundan dolayı birinci bilgi doğrudur. Milli mücadele dönemi yazara ilham kaynağı olmuştur. Bakın, milli mücadele içinde aktif bir şekilde yer alan yazar Halide Edip bunu kitabında anlatmış ve aktarmıştır. Dolayısıyla ilham kaynağı olduğunu da alabiliriz. Roman aynı zamanda sinemaya da aktarılmıştır. Konu alan bir filme de konu oldu diyor. Dolayısıyla biz burada 3'ü de alırız. Yani sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. Verilen görsellerden hareketle yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Bakalım, milli mücadelede mermi taşıyan kadınlar tablosunu görüyoruz sol tarafta. Ressam Halil Dikmen. Ateşten Gömlek adlı bir tiyatro oyunu görüyoruz. Yönetmen Muhsin Ertuğrul ve Yakup Kadri'nin Yaban adlı romanını görüyoruz. Peki bakalım, milli mücadele dönemi yazılı ve görsel eserlerde yer almıştır. Ateşten Gömlek ve Yaban yazılı eser. Mermi taşıyan kadınlar tablosu görsel eserdir. Dolayısıyla bir numaraya ulaşabiliriz. Çağdaşlaşma faaliyetleri Türk ressamları üzerinde etkili olmuştur. Çağdaşlaşma, çağa ayak uydurmak, yenilikleri yakalayabilmektir. Burada ressamlarımızın özellikle Halil Dikmen'in sadece milli mücadeleyi yansıttığını görüyoruz. Çağdaşlaşma ve yenilikle alakalı herhangi bir şeyi buradan çıkaramayacağımız için 2 numara yanlıştır. İşgallere karşı mücadele beyaz perdeye de yansımıştır. Bakın burada yönetmen Muhsin Ertuğrul'un Ateşten Gömlek adlı sinema eseri, bakın burada yazıyor sinema eseri olduğu. Demek ki beyaz perdeye de milli mücadele yılları yansıtılmıştır. Dolayısıyla 3 numarayı da alabiliriz. Sorumuzun doğru cevabı 1 ve 3'ün olduğu B şıkkıdır. Görselleri verilen eserlerin yapımıyla amaçlarından hangilerine ulaşmak istenildiği söylenebilir. Bakalım, sol tarafta Karşıyaka İzmir'de bulunan Milli Mücadele Anıtı'nı, ortada Manisa'da bulunan Atatürk ve Kuvayi Milliye Anıtı'nı, sağda ise Samsun'da bulunan Milli Mücadele Anıtı'nı görüyoruz. Peki böyle eserler bırakmak ne simgelemektedir? Vatan nasıl kurtarıldı? Aslında şu andaki kuşağa bunu aktarmak ve vatan bilinci duygusunu aşılamak için yapılan eserler olduğunu söyleyebiliriz. Bakalım, milli mücadele hatırasını güçlü tutmak kesinlikle ulaşılmak istenen amaçlardan bir tanesidir. Çünkü bu eserlere bakan insanlar vatanımız nasıl kurtuldu bunu görebileceklerdir. Dolayısıyla milli mücadelenin hatırasını yansıtır.
Yeni nesle tarih bilinci vermek de doğrudur. Çünkü vatanın nasıl kurtarıldığı, işte milli mücadelede halkımızın da işin içine girdiği, çünkü Kuvayi Milliye halkın da olduğunu buradan bakın görebilirsiniz. Kadın, erkek, asker, Mustafa Kemal birçok kişi gözüküyor. Yani yeni nesile tarih bilinci vermek amacı da vardır. Ve bu heykellere bakan kişi Türklük duygularıyla dolacağı için milli duyguları güçlendirmek de amaçlanan şeylerden bir tanesidir. Yani üçünü de alabiliriz. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkı olacaktır. Buna göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Lozan Antlaşması'na göre boğazların her iki tarafı da askerden arındırılacak. Barış zamanlarında bütün devletlerin ticaret gemileri serbestçe boğazlardan geçebilecekti. Ancak herhangi bir savaş anında Türkiye savaşta yer alır ise boğazlar üzerinde istediği gibi davranma hakkına sahip olacaktı. Boğazlardan geçişleri Milletler Cemiyeti denetiminde başkanın Türk olduğu uluslararası bir komisyon düzenleyecekti. Peki bakalım hangisine ulaşılamazı soruyor. Savaş ve barış dönemlerinde boğazlardaki uygulama aynı değildir. Evet. Çünkü savaş anında Türkiye burayı kapatma hakkına, istediği gibi davranma hakkına sahip olabilecekti. Demek ki aynı değildir. Boğazlar ile ilgili alınan karar bağımsızlık ilkesine aykırıdır. Kesinlikle evet. Çünkü boğazların bir komisyon tarafından yönetilmesi bize zaten boğazların aslında bağımsızlığımıza aykırı bir şekilde ilerletildiğini göstermektedir. Bu da bizim için doğrudur. Boğazlar konusu daha sonra yeniden gündeme gelmiştir. Sonrası ile ilgili gündeme gelip gelmediğine dair herhangi bir bilgi göremediğimiz için C şıkkına ulaşamıyoruz. Milletler Cemiyeti'ne boğazlar konusunda yetki verilmiştir. Bakın boğazlardan geçişleri Milletler Cemiyeti denetimindeki komisyon yapacaktır. Yani yetki de o komisyonun Milletler Cemiyeti'ne olmasıdır. Dolayısıyla D'yi de alırız. Ulaşılamaz olarak verilen sorunun doğru cevabı C şıkkıdır. Buna göre çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir? Misak-ı milli sınırlarına Lozan'da tam olarak ulaşılamamıştır. Ancak Lozan'da çözülemeyen sorunların bir bölümü Atatürk dönemi Türk dış politikasının temel konularını oluşturmuştur. Antlaşma sonucunda Türkiye'nin lehine çözümlenemeyen Boğazlar ve Hatay sorunları daha sonra çözüme kavuşturulmuştur. Bakalım misak-ı milli sınırlarına tam olarak ulaşılamadı. Kesinlikle doğru. Çünkü tam olarak ulaşılamadı cümlesini şurada görüyoruz. Bir numara bizim için doğrudur. Boğazlar konusunun Türk dış politikasının gündemine geldiği doğrudur. Çünkü Türkiye'nin lehine çözümlenemeyen Boğazlar konusu daha sonra çözüme kavuşturulmuştur diyor. Demek ki tekrardan gündeme geldi. 2 numarada ulaşılabilir. Hatay sorunun çözümünde bölge halkının fikrine başvurulmuştur. Hatay sorunun çözüme kavuştuğunu yukarıda son cümlede söyledi. Ancak halka başvurulduğuna dair herhangi bir yorum alamayacağımız için 3 numaraya yanlış diyoruz. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı 1-2'nin olduğu A şıkkıdır.